Arkadaşlar merhaba. 6. Pekiştir testiyle sizlerle birlikteyiz. Yine sayı kümeleri, mutlak değer ve basit eşitsizlik özelliklerini, mutlak değerli eşitsizlik özelliklerini içeren güzel bir test. Birlikte çözmeye başlayalım. Düzenli çözmeyi, tekrar etmeyi, her güne en az bir test atmayı unutmuyoruz. Aman. Şimdi birinci soruda neyi tanımlamış arkadaşlar? Sayı doğrusu üzerinde iki nokta arasındaki uzaklığı tanımlamış. Bakın A ve B noktaları arasındaki uzaklık mutlak değer x eksi y olarak tanımlanmış. Verilen sayı doğrusunda T noktası K noktasının sağ tarafındadır. M ile T arasındaki uzaklık ile K ile T arasındaki uzaklığın toplamı 16 ise A değeri aşağıdakilerden hangisine eşittir? Arkadaşlar şimdi dikkat edelim. M ile T arasındaki uzaklık K ile T arasındaki uzaklıktan bahsediyor. M ile T arasındaki uzaklık nedir? Mutlak değer A artı 7. K ile T arasındaki uzaklık kardeşlerim mutlak değer A eksi 3. Kaça eşit? 16'ya eşit. Güzel. İkisini birden pozitif çıkarsak A artı 7 artı A eksi 3 eşittir 16. Buradan 2A artı 4 16. 2A eşittir 12. A da kaç gelecek buradan? 6 olarak gelecek sevgili kardeşlerim. Bakıyorum A 6 olabilir mi? Evet, 3'ten büyük olabilir. Cevap Bursa. İkinci soruya geçiyorum kardeşlerim. Hemen vakit kaybetmeden. Ne vermiş burada? A kümesini vermiş. A kümesi karesi 32'den küçük olan pozitif tam sayılar. B kümesi ise arkadaşlar y eşittir k küp. Bakın küp tam sayılar. Yani bir tam sayının kübü olan sayılardan bahsediyor. A'da olup B'de olmayan elemanlar, yani A fark B kümesinin alt küme sayısı. Önce A kümesinin elemanlarını bulalım sevgili kardeşlerim. Karesi 32'den küçük olan pozitif tam sayılar 1, 2, 3, 4 ve 5 gelecek değil mi? 6 olur mu? Olmaz. Sevgili kardeşlerim 6 olmaz çünkü onun karesi 32'den büyük. Şimdi küp sayılar, bunlar tam sayı arkadaşlar. Unutmuyoruz küp sayıları. Ne olur? Eksiden gelelim tam sayı dediği için. Mesela eksi 27, eksi 8, eksi 1, 0, 1, 8, 27 diye ne yapıyor? Gidiyor. A'da olup B'de olmayan, evet A fark B. A'ya ait olup B'ye ait olmayan elemanlardan bahsediyoruz. Kimi çıkartacağız burada arkadaşlar? Sanırım 1'i çıkartacağız değil mi? A fark B'de kim var?
Sadece 1 var. Pardon, düzeltiyorum. 1'i çıkartacağımız için 2 var, 3 var, 4 var ve 5 var. Bunun alt küme sayısı 2 üzeri 4'ten kaç gelecek? 16 olarak gelecek karşımıza. Evet arkadaşlar, 3. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki sayı doğrusunda 2'nin bulunduğu noktaya 7 santim uzunluğunda bir çubuk yerleştirilmiştir. Bu çubuğun üstten 2 santim kısmı kırmızı renk boyalıdır. Buna göre diyor, verilen çubuk 2 sayısının üstünde yatırıldığında kırmızı boyalı kısmın sayı doğrusundan gelebileceği noktaların kümesini veren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Çok güzel bir beceri temelli soru. Arkadaşlar 2'nin üstüne yatırılacaksa bu çubuk sağa doğru yatırılabilir veya sola doğru yatırılabilir. Şimdi sağa doğru yatırılırsa bakın şu kısım 5 santim olduğu için 2'den itibaren 5 santim sağa gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 7 ile 9 arasına mı yatar kırmızı kısım? Sola doğru yatırılırsa 2'nin üzerinde yine 1, 2, 3, 4, 5 santim kayıyoruz. Eksi 5 ile eksi 3 aralığında mı olacak kırmızı kısım? Çubuğun kırmızı kısmı. O zaman x değerleri, bakın x değerleri sol tarafta, sıfırın sol tarafında eksi 5'ten büyük eşit, eksi 3'ten küçük eşit. Sağ tarafta ise 7'den büyük eşit, 9'dan küçük eşit olacak. Evet, şimdi iki tane aralığımız var. İki tane reel sayı aralığımız var. Bunu mutlak değer olarak ifade edeceğiz. Orta noktayı tespit ediyorum arkadaşlar. Nasıl tespit edeceğim orta noktasını aralıkların? Bakın, eksi 4 ile 8'in ortası. Yani eksi 4 ile 8'i topluyorum. 2'ye bölüyorum. Ne geldi? 2 geldi. Evet, 2'yi merkez kabul edeceğiz. O zaman 2'den, bakın 2'ye olan uzaklığı 5'ten büyük, 7'den küçük eşit olan. Yani mutlak değer x eksi 2 büyük eşittir 5, küçük eşittir 7 olan bütün gerçel sayı değerleri olacak. Cevap A şıkkı olarak gelir. Zıpkın gibi güzel bir soru. Güzel. Devam ediyoruz dördüncü soruya. Edirne ilinde, Serhat şehrimiz Edirne'ye buradan selam olsun. Edirne ilinde gündüz hava sıcaklığı 22 derece olduğu bir günde gece hava sıcaklığı 6 ila 12 derece arasında azalmaktadır. Buna göre Edirne ilinde gece hava sıcaklığının alabileceği değerleri ifade eden eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar 22 dereceden 6 derece aşağı inersem 16 olur. 16'dan küçük eşit olacak. 12 derece azalırsa da 22'den 12'ye 10 dereceye iner. Demek ki gece hava sıcaklığı 10'dan büyük, 16'dan küçük. Bunu mutlak değere çevirmek için hemen ortasını buluyoruz. 10 ile 16'nın toplamını 2'ye bölüyorum.
Ne geliyor? 13 geliyor. He. 13'e olan uzaklığı 3'ten küçük eşit olan bütün gerçel sayılar. Yani mutlak değer x eksi 13. Bu ne demek? X ile 13 arasındaki uzaklık kaçtan küçük eşit olacak? 3'ten küçük eşit olacak. Doğru cevap D şıkkı canlarım. Evet, devam ediyoruz. Bir sonraki sayfadayız. Kaçıncı soru kardeşlerim? Beşinci sorudayız. Ne diyor 5. Sorumuz? Sayı doğrusunda ardışık iki nokta arasındaki uzaklıklar birbirlerine eşit olacak şekilde eksi 20 A, B, C, D, E, F, G 8 tane ardışık nokta alınıyor. B ile F'nin mutlak değerleri eşit olduğuna göre. Demek ki B ile F'nin mutlak değerleri eşitse bu ne demek? Bunlar sıfıra olan uzaklıkları eşit. Birbirinin eksilisi bunlar. Güzel. Buna göre mutlak değer G eksi E artı mutlak değer F artı C ifadesinin değeri kaçtır? Güzel. Noktalar birbirine eşit uzaklıkta olacak. O zaman şöyle diyelim kardeşlerim. Eksi 20, A sayısı eksi 20'den mesela x kadar fazla ya da A kadar x kadar fazla olsun. A eksi 20 artı x. O zaman B eksi 20 artı 2x. C eksi 20 artı 3x. D eksi 20 artı 4x. E eksi 20 artı 5x. F aynı şekilde eksi 20 artı 6x. G'de ne gelecek? Eksi 20 artı 7x gelecek. Güzel. Şimdi burada bir şeyimiz var. B'nin mutlak değeri F'ye eşitmiş. Ne demiş ki? B ile F birbirinin eksilisi. O zaman eksi 20 artı 2x'in eksilisi 20 eksi 2x eşittir. Eksi 20 artı 6x'e eşit. Buradan 40 eşittir 8x. X ne gelir kardeşlerim? 5 mi gelir? X 5 gelirse artık işimiz çok kolay. Neden çok kolay işimiz? Bakın bütün değerler çıktı meydana. A eksi 15, B eksi 10, C eksi 5, D 0, E 5, F 10, G'de ne gelecek? 15 gelecek. G eksi E. 15 eksi 5 10 gelecek. Artı F artı C. F 10, C eksi 5 toplarsak 5. 10 artı 5'ten de cevap ne gelir? 15 olarak gelir karşımıza C şıkkı. Evet, 6. soruya devam ediyoruz. Matematik yazılım programlarında verilen bir x değerinin mutlak değerini hesaplatmak için arama çubuğuna ABS parantez içinde x yazılı programın çalıştırması gerekli, yeterlidir. Problem <coughs> eksi 5 ve 5 sayılarının uzaklıkları toplamı.
Eksi 5 ve 5 sayılarına olan uzaklıkları toplamı en fazla 16 birim olan noktaları bulunuz. Problemin çözümü için matematik yazılımı aşağıdaki ifadelerden hangisi yazılmalıdır? Arkadaşlar bakın şimdi eksi 5 ve 5 sayılarına olan uzaklıkları toplamı en fazla 16 birim olan noktalar. Şimdi x sayısının eksi 5'e olan uzaklığı nedir? Mutlak değer x artı 5. X sayısının 5'e olan uzaklığı nedir? Mutlak değer x eksi 5. Bunların toplamı en fazla kaç oluyormuş arkadaşlar? 16 oluyormuş. Küçük eşit 16 diyoruz. Şıklardan hangisi uyuyor buna? Tabii ki D şıkkı uyuyor değil mi kardeşlerim? Tabii ki D şıkkı uyuyor. Güzel. 7. sorumuza geldik. Çok güzel sorular gerçekten. Tam mat yazarları yine döktürmüşler arkadaşlar. Piyasadaki açık ara bence 9. sınıf arasında en iyi kitap Tam Mat'ın bu Origami'nin 9. sınıf yeni kitabı Maarif modeli için. Gerçekten tam Maarif modelinin felsefesine uygun sorular olmuş. 7. soru A ve B kümeleri veriliyor. A ve B kümeleri eşit kümeler olduğuna göre A çarpı B çarpımı kaçtır? Eşit küme ne demek arkadaşlar? Aynı elemanlardan oluşan kümeler. Yani A'nın elemanlarının aynıları nerede olacak? B kümesinde olacak. O zaman A'nın elemanlarını yazalım. Ne diyor? X öyle ki 3 ile 12 arasındaki 2'nin katı olan yani çift sayılar. 4, 6, 8 ve 10 gelecek. O zaman B kümesinin elemanları bunlar arkadaşlar. Ne olabilir? Arkadaşlar ardışık olacağı için A artı 4, A artı 6 kim eksik arada? Hangi halka? Tabii ki A artı 2 eksik. A artı 2 eksik. A'nın cevabı 4. B'nin cevabı A artı 2 olduğu için 6. 6 kere 4'ten de cevap ne gelecek? 24 olarak gelecek karşımıza. Evet, 8. soruya bakalım kardeşlerim. 8. soru. Aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde bazı değerler gösterilmiştir. X sayısı eksi 5'in solunda bulunan bir reel sayıdır. Buna göre toplamının mutlak değer x artı 5 artı mutlak değer x eksi 3 artı mutlak değer x eksi toplamının en küçük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi x bir reel sayı eksi 5'in neresinde? Sol tarafında. Yani eksi 5'ten küçük. Demek ki x eksi 5'ten küçük bir sayı. Kardeşlerim x eksi 5'ten küçükse mutlak değer x artı 5 negatiftir. X eksi 3 haydi haydi negatiftir. X eksi 3 haydi haydi negatiftir. Çünkü eksi 5'ten küçük sayıdan 3 çıkartıyoruz. O da negatif. X eksi 7 o arkadaşımız da negatif. Evet, hepsi negatif çıktığı için ifade ne geliyor? Eksi x, eksi 5, eksi x artı 3 ve eksi x artı 7. Toparlarsak eksi 3x artı 5 gelir. Şimdi eksi 3x artı 5'in en küçük tam sayı değerini soruyor bize. En küçük tam sayı değerini soruyor. O zaman arkadaşlar x eksi 5'ten küçükse eksi 3x 15'ten büyük mü olur? 5 eklersek eksi 3x artı 5 ne olur? 20'den büyük mü olur? 20'den büyük en küçük tam sayı da kaçtır? 21 olarak gelir karşımıza sevgili kardeşlerim. Evet, böylece bu testimizde bitirmiş olduk. Oldukça güzel sorular, beceri temelli arkadaşlar. Mutlaka bu soruları kendinizin tekrar tekrar çözüp özümsemesi gerekiyor. Anlayamadığınız yerlerde yorumlara da yazabilirsiniz. Bizleri yönlendirin yaptığınız yorumlarla ki olay tek başına bir monoloğa dönmesin. Her gün en az bir test çözmeyi unutmayın. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza da tavsiye etmeyi ayrıca unutmayın. Görüşmek dileğiyle, esenlikle kalın.